Haziran ayında inek, keçi ve koyun sütlerinden yaptıkları peynirleri keçi ve kuzu derilerine basıp mağarada saklıyorlar.
Aman mor koyun neler gelir yavrum, mor koyun neler gelir.
Konya'nın Meram ilçesi Kızılören mahallesinde bulunan mağaraya Haziran ayı başında mahalleli ve çevre mahallelerden gelenler tarafından yaklaşık on tona kadar tulum peyniri getirilerek olgunlaşması için bırakılıyor.
Deri tulumlara dolduruluyorlar ve beş ay boyunca mağarada bekletiliyorlar. yüz elli günün ardından mağaradan çıkarılan tulum peynirleri lezzetiyle ağızları tatlandırıyor.
Süt sağımları zamanında olan bir serüvenden sonra buraya gelir, buraya konur. Burada yaklaşık dört beş ay kadar bekler.
on tonluk bir peynir şeyimiz var, rezervimiz var şu anda.
Bu eskiden bu inler on bin değil de yirmi beş bin tonla, otuz bin tonla peynirlerimiz olurdu.
Serin ve karanlık ortamda tutulan peynirlerin üzerleri kaya tuzuyla kaplanıp fermente ediliyor.
Bunlar e, kaya tuzu, kaya tuzu tulumumuzu besliyor, derimizi besliyor ve çürümesini engelliyor.
Olgunlaşan peynirlerin üzerindeki tuzun rengi de beyazdan turuncuya dönüşüyor.
Tam kıvamına gelmiş. Yüzündeki şeylerden belli oluyor zaten. Terlemiş. Yakında çıkaracağız bunları. Vatandaşa teslim edeceğiz.
Şu anda peynirlerimiz olgunlaşmış. Fermente tamamlanmış.
Mağarada olgunlaşan peynirler farklı bir lezzete kavuşuyor.
Soğuk hava deposu gibi işlem yaptığından peynire e, ayrı bir aroma veriyor. Yani çok güzel bir aroması olur.
Buranın doğal şeysi daha bir güzel peynire zevk veriyor. Yeme damak tadı veriyor. Daha güzel oluyor.
Adeta bir soğuk hava deposu olarak kullanılan mağaralarda peynir saklama geleneği asırlardır devam ediyor.
Yıllardır, asırlarca burada peynir koyuyoruz.
Vallahi asırlardır devam eden bir şey. Yani bunu tam olarak bilemeyeceğim ama.
Mağaralardaki peynirlerin kokusu ötelere gidince zaman zaman mağaraların davetsiz misafirleri de oluyor.
Tilki, işte kedi, köpek bunlar geliyor tabii.
Bu peynirimiz de bayağı bir rağbet görüyor. Ee, dışarıdan da olsun, Konya bölgesinden olsun.
Geçen yıl üç yüz elli civarında gitti kilogram fiyatı. Bu yıl muhtemelen beş yüzü görür.
yüz elli gün kadar mağarada bekletilen peynirler olgunlaşma mesaisini tamamladıktan sonra düzenlenen şölenle mağaradan çıkarılıyor.
Bayağı bir yoğunluk oluyor. O gün geldiğinde işte arayan sorayan eksik olmuyor. Dışarılardan da gelenler oluyor.
Millet peynirini çıkarır mağaradan, dışarıya kor bu bölgeye. Herkes, alıcılar gelir bakar, damak tadına uygun olanlar alırlar, satarlar.
İşte yirmi beş otuz kilo, kırk kilo peynirimizi alıyoruz. Kalanını da Yani onun tuluğu ayrı oluyor, o tuluğunu satıyoruz yani.
Konya Büyükşehir Belediyesi Kızılören peynirini Konya gastronomi turizmine kazandırmayı amaçlıyor.
Sosyal faaliyetler, düzenlemeler istiyoruz biz buralara.
El atılmasını istiyoruz. Buranın yeniden bir dizayn olmasını istiyoruz.
Yetkililerden de buranın coğrafi işareti olarak alınmasını istiyoruz peynirimizin.